Hoş geldiniz. Ankara'dan valilere verilen emir şöyle. İntihar olayları kamuoyuna açıklanmayacak ve basına verilmeyecek. Verilen bu emir epeydir uygulamada. Afişe olan intihar olayları ise gizlenmesi mümkün olmayanlar. Vali ve emniyete ilaveten Anadolu Ajansı ile saray basını da tembihli. Onlar da intiharları haber yapmıyorlar. Bu şekilde abartısız her gün ekonomik gerekçelerle yaşanan çok sayıdaki intihar faciasının üstü örtülüyor. Görüyorsunuz, enflasyonu TÜİK ile gizliyorlar, intiharları valilerle örtüyorlar. Keza işsizliği, yoksulluğu ama kapıcıların bile arabası var denilerek geçiştiriyorlar. Dolardaki artışı ise bize ne dolardan, sen dolarla mı maaş alıyorsun savunmasındalar. Yine yıkıma dönüşen dış politika noktasında her zamanki gibi dış güçler masalını uyduruyorlar. Yaptıkları emin olun ülkeyi değil algıyı yönetmektir. O kadar ki hatırlayın, deprem olduğunda bile dönemin Elazığ valisi bakanlara ilk iş olarak algıyı nasıl yönettiğini açıklamıştı. Lakin gelinen yerde ortadadır. Artık mızrak çuvala sığmıyor. 1990'lardaki gibi hiper enflasyon sürecindeyiz ve bunu örtmek, saklamak mümkün değil. Temel Karamollaoğlu ile buluşan Tayyip Erdoğan ekonomi iyi demiş. Elbette öyle diyecek çünkü kötü diyemez. 20 yıldır ülkeyi yöneten tek başına kendisidir. Ben ekonomistim diye böbürlenen de yine kendi. Dolayısıyla ekonomiyi pisleten Bay Kemal'dir diyemez. Derse de inandırıcı olamaz. Değerli dostlar, o kadar çaresizdirler ki Fethullah ile Orta Çağ papazları misali verecek, söyleyecek bir şeyleri kalmayınca cenneti vaat etmeye başladılar. AKP Genel Başkan Yardımcısı olan Ali İhsan Yavuz'un Tayyip Bey'e oy vermek sevap kazanmaktır ifadesinin başka bir manası olabilir mi? Pardon, hakkını yemeyelim, iki şeyi de çok iyi yapıyorlar. Biri ses bombaları patlatmak, yani soyut şov. Diğeri saray müteahhitlerine ihalesiz, tercihli işler vermektir. Evet, sırf o müteahhitler kazansın ve onlarla kurulan havuzları yüzlerce milyon dolarlık, milyar dolarlık bağışlarla doldursunlar denilerek 10 milyar dolarlık ödüllü Atatürk Havalimanı'nı bile çöpe atıp yolu bile olmayan dağ başına havalimanı yaptılar.
Bunun adı milli serveti çöpe atmak değil midir ve aslında yargılanmayı gerektirmiyor mu? Amerika Birleşik Devletleri gibi zengin ülkeler dahil dünyada hiçbir devlet Atatürk Havalimanı'nı vallahi çöpe atmaz. Malum verilen bütün ihaleler ise dolara endeksli ve gelir garantilidir. Sorun çıktığında yetkili merci Türkler değil, Türk mahkemeleri değil, Londra mahkemeleridir. Emin olun artık Afrika ülkelerinde bile böyle anlaşmalar yapılmıyor. Ondan sonra da utanmadan, sıkılmadan yerliyiz, milliyiz istismarları yapıyorlar. Hiçbir yurtsever elbette yatırıma karşı olmaz. Niye karşı olsun? Lakin yatırım planlaması ve kaynakların rasyonel kullanımı diye bir şey var. Türkiye petrol, gaz zengini değildir. Tersine dünyanın en borçlu ülkelerinden biri. Dünyada faiz sıfır iken bile ancak dolar faiziyle %6, %7'lerle borçlanabiliyor. Öyleyse harcanan parada, yapılan yatırımlarda akılcılık olmazsa olmaz değil midir? Allah aşkına Körfez geçişi, yani Osman Gazi Köprüsü varken aynı işlevi görecek Çanakkale Köprüsü şimdi gerekli miydi, ihtiyaç mıydı? Öyle ya, ikisi de sonuçta Balıkesir'e çıkıyor. Oysa bu iki köprünün ülkeye maliyeti tek kelime ile dehşettir. Döviz fiyatı ile günlük tamı tamına 85 bin araç garantisi verilmiştir ki an itibariyle geçen araç sayısı 30 bin civarındadır. Geride kalan 55 bin aracın parasını cebinden tek kuruş bile çıkmayacak denilip kandırılan bu fakir millet tarafından ödenecektir. Soruyorum, böyle bir yatırım hiç hizmet olabilir mi? Ayrıca o iki köprüye ödenecek toplam rakamla uzmanları hesapladı. 14, 15, 16 köprü inşa edilebiliyor. Dışarıdan %7 dolar faiziyle borç al ve o borçla, o parayla 2 milyar dolarlık köprüyü 9-10 milyar dolar maliyetle yandaşlarına ver ve bunu uluslararası hukukla garanti altına al. Hayır, bunun adı ülkeye yatırım değil, açık bir soygundur, soygun düzenidir. Sırf yandaş müteahhitlere iş yaratmak ve bu şekilde havuzları doldurmak için ülkenin ihtiyacı olmayan projeler yapıyorlar.
Kanal İstanbul'da emin olun bunlardan biridir ve tamamen şova endeksli, yani ses bombasıdır. Hem İstanbul'a ihanet ettik, betona gömdük diyeceksiniz, hem ondan sonra yeni bir beton denizi projesini büyük müjdelerle sunacaksınız. Yazıktır, günahtır, ayıptır. Bakın Kanal İstanbul gerçekliği olmayan net bir yalan projesidir ve AKP 2011'den beri bu yalanın siyasi rantını yemektedir. Keza iktidarın önceliği Kanal İstanbul değil, eşikte olan büyük deprem olmalı, ona hazırlanmak olmalı. Hayır, o konuda kılını bile kıpırdatmıyorlar. Tersine deprem toplanma alanlarını bir bir yakınlarına peşkeş çekiyorlar. Özetle böyle yönettikleri için Türkiye bugün Lübnan ve Yemen gibi ülkelerle anılıyor. Değerli dostlar, o hale geldik ki her yer ve her şey karanlıktır. Düşünün, birkaç gün önce İngiliz Avam Kamarası'nda Türkiye için hayati bir karar alındı. Lakin bu karar Türk kamuoyundan gizlendi ve medyada haber yapılması bile engellendi. Malum Ermeni soykırım iddiasını yoktan var edip gündeme taşıyan Birinci Dünya Savaşı sürecinde hasmımız, düşmanımız olan Büyük Britanya yani İngiltere'ydi. Dolayısıyla onların Ermeni soykırım iddialarına karşı bugün takınacağı tutum çok önemli. Çünkü pek çok ülkenin yargı kurumu dava açmak için İngiliz parlamentosunun kararını bekliyor. 9 Kasım'da yapılan oylamada maalesef karar aleyhimize çıktı. Peki bu süreçte Türkiye ne mi yaptı? Tek kelime ile hiçbir şey yapmadı. Ne Tayyip Erdoğan, ne iktidar, ne Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'ndan zerre bir tavır, tepki konmadı. Böyle bir şeyi duydunuz, işittiniz mi? AKP öncesinde bu gibi durumlarda kıyametler koparılırdı, arşivler ortadadır. Şimdi ise gazetelerde tek sütuna bile haber olmuyor. Ondan sonra neymiş efendim? Tayyip Erdoğan'la İngiliz Başbakanı Johnson çok iyi arkadaşlarmış. İyi arkadaşlar da ne oldu söylesenize. Tabii Lütfü Türkkan'ın küfürü varken İngilizlerin soykırım çamuru ile uğraşmak büyük devlet adamlığına yakışır mı hiç? Bu arada saklanan diğer dış haberleri de duyuralım. Yıllardır Firavun diye hedef alınan Sisi ile barışmak için epey bir süredir sürdürülen çabalar hala sonuç getirmedi. Kısacası Mısır İhvancılık yaptığımız için Türkiye'den intikam alıyor. Keza İsrail ile ilişkiler bir türlü ısıtılamadığı gibi son yaşanan casus olayının krize evrilme ihtimali var. Birleşik Arap Emirlikleri ile de niyet beyanının ötesinde bir ilerleme yok. Aynı şekilde Türkiye'nin kontrolündeki güçlerin Libya'dan birkaç gün içinde çekileceği diplomasi kulislerindeki bir diğer iddiadır. Hülasa görüyorsunuz, Türkiye işgal kuvvetleri tarafından yönetilse bundan daha kötü bir tablo olmazdı. Değerli takipçilerim, Ankara kulislerine gelirsek Tayyip Erdoğan'ın 50+1 ile seçilme modeline geçilmesinden pişman olduğu kanıtlandı. Temel Karamollaoğlu'na bu konuda itirafta bulunmuş. Sebep malum. Erdoğan'ın bundan böyle asla %50'ye erişemeyeceği ve seçilemeyeceğidir. Ancak Erdoğan emin olun bir çıkış yolu arayacaktır. Eğer kimlikler üzerinden seçmen konsolidasyonunu yapamazsa, onu başaramazsa sürpriz bir şekilde madem parlamenter rejim istiyordunuz hodri meydan deyip muhalefeti ve özellikle de İYİ Parti'yi sıkıştırmaya çalışacak. Hayır, iddia edildiği gibi Erdoğan seçimi ertelemeye gitmez, gidemez. Çünkü tek meşruiyeti ve dayandığı dinamik oy ve sandıktır. Onu yitirirse yok olur. Ayrıca bildiğimiz Tayyip Erdoğan için esas olan sonuç almak, yani köprüyü geçmektir. Ve o sebeple hiç beklenmedik ittifaklara bile yönelebilir. Başkentten bir başka kulis fısıltısı, kulis haberi AKP'de uç veren gizli Süleyman Soylu, Numan Kurtulmuş rekabeti ya da kavgasıdır. Anayasa Mahkemesi, Danıştay ve Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'ün ard arda Süleyman Soylu'yu hedef almalarının ardında Numan Kurtulmuş var deniliyor. Malum Abdülhamit Gül, Numan Bey'le beraber Has Parti'deydi ve ikisi aynı anda AKP'ye katılmışlardı. Yani Gül Kurtulmuş'un ekibinden. Peki iki ismin, yani Süleyman Soylu ile Numan Kurtulmuş neyin kavgasındadır diye sorarsanız Tayyip Erdoğan'ın sonrasına, Erdoğan'ın hastalığı çağrıştıran malum görüntüleri ve de spekülasyonlardan sonra AKP'de gizli veliahtlık, yani taht kavgası uç verdi. Sedat Peker'in ifşaatlarından sonra irtifa kaybeden ve AKP tabanında da sevilmeyen Soylu'ya karşı Numan Kurtulmuş hazırlığa başlamış. Berat Albayrak'ın da taca çıkması Numan Bey için bir diğer avantaj olmuş. Adı başkanlığa geçen diğer isimler olan Hulusi Akar ile Hakan Fidan'ın ise AKP dünyası ve de örgütünde karşılığı bulunmadığı düşünülüyor. Videolarımı paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.